Merhaba bacılarım, bence bir konuya açıklık getirme vakti geldi. Cemre Solmaz komik değil, tatlı da değil, nasıl seviyorsunuz ehe diyor bitiyor ve bu tatlılık değil, anlayın. Anlamazsanız anlatmasını biliriz bacım. Neyse, ben ünlü bir influencer olduğum için yenilebilir saç kremine sponsorluk yapacağım. Arkada saç kremini tanıtırken bir şeyler konuşalım. Kendini tatlı sanan Cemre'nin bir videosunu gördüm, hadi ona bakalım.
What the heck?
Hıh.
What the heck?
Lan bu kız süblimleşiyor.
What the heck?
Tövbe estağfirullah, Allah'ım sen bu kıza beyin ver. Bir şey anlamadım diyeceğim ama anladım, orada tatlı olmaya çalışan ama yanlışlıkla süblimleşen bir Cemre abla var. Şimdi ceberciler, pardon tereyağı markasıyla karıştırdım, o kadar saçma bir şey yani, neyse. Lan bir susun, video çekiyorum. İşte Cemreciler gelecek ve hayır Cemre anneme bir şey diyemezsin derler kesin ama annelerine benzesinler diye ilk olarak onları süblimleştiririm. Ve o da ailelerine hediyem olur. Şimdi ilk olarak bunların beyni yok yani herhalde, ya da dur lan bir düşüneyim, yok neyse. Bence Cemre fanları, pardon Cemre fanları inşallah anlamışlardır.
Lan dur, onların beyni yok ki nereden anlasınlar?
Anlamıyorsunuz, kusura bakın bacılar diyeceğim ama biz sizle ahirette bile bacı olamayız. Ney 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 ne? Siz aynen böyle duyuluyorsunuz ama bazen hav sesleri de geliyor doğrusu, bak şimdi emin olamadım.
Ama hepsi geliyordu yani hatırlamıyorsam.
Bence çok net açıkladım ve bu videonun çok açıklayıcı olduğunu düşünüyorum, anladıysan malsındır aşko.